Evet, bugün Kanayan Kalpler Kulübü'ne bir üye atıyoruz ki kendisi eski bir gamer, hatta ilk gamer mıymış? Kadın gamer mıymış pardon. Öyle biliyorum. O bu gibi oyunlarla yaşayan bir insan evladıyım. Oyun oynarken sizlerle paylaşım yapmayı, etkileşim halinde olmayı seviyorum diyor. Peki biz onun hakkında başka bir böyle uzun bir tanıtım ya da bir şey yapabilir miyiz? Keşke şey olsa. Onu tanıtan bir video olsa. Bir 50 hakkında 50 şey diye bir video var ama ben hayatını şey yapmak istiyorum. Evet ama biz neyse amacımız zaten değerleri korumak biliyorsunuz. Böyle biri de varmış demek. Yani hiçbir şey yapmasa da önemli değil yani kendisinin. Evet, peki ne yapmış bakalım. Çoğunlukla Sims videolarıyla ünlü oldu bir dönem. Yani o dönem. Aa bak, vlog var. 2013 falan bile olabilir. Dur bakayım. 11 yıl önce. 2013 aynen. 2013. 2014 falan. Bak daha yüzü falan yok. Sadece sesi var. Yani o dönem belki öyleydi yani. Zaten bu çok yeni bir şey biliyorsunuz. Bu YouTube falan biz çok şey değildik o dönem. Vardı ama bu kadar değildi. Yani çok oyun var evet. Neler var? World of Warcraft. Oo. Fallout bak bu güzel. Resident Evil serisi var aynen. Ay onu çok seviyorum. Hala da devam ediyor bu arada. Bak Crazy Taxi, nostalji oyunlar. Outlast. Ay bir sürü oyun. MOBA anıları nedir? MOBA nedir? Daha çok ben mesela korku oyunlarıyla hatırlıyorum. İşte The Walking Dead serisi gibi. Şu ara yeni olan Chilla's Art mesela en son o böyle küçük oyunlar oynuyorduk. Küçük ucuz korku oyunları diyoruz biz onlara. <laughs> Ucuz korkular oynuyordu. Minecraft falan. Bir sürü oyun. Bu maratonlar hariç Silent Hill maratonu da bitmedi bu arada. Sadece 4'e kadar o oynadı. Daha Homecoming var. İşte bilmem ne var. Daha var da var. Ben. İlk canlı yayın denemesi.
Merhaba.
Baksana 11 yıl önce. Ama yüzü ve sesi hala yok. Twitch canlı yayın. Bak ah. Peki diyeceksiniz ne farklı? Hani bu buradan biz oyun olarak ne alabiliriz? Hani ne oluyor tam olarak?
Çok güzel İngilizce çevirdiği için ne dilciydi diye biliyorum ama ne dili ve edebiyat okumuştu. Okuyacak mıydı, öyle bir şeydi. Bodoslama vlog. Ve mesela Resident Evil'a çok hakim bence. İşte Silent Hill'in çok hakim. Mesela onun gözünden mesela Fallout'a da hakim diyorlar. Çok, çok izlemedim ben. Yararlı olabilir korku oyunu severler için söyleyeyim. Ah şey, kafası saçını kesmişti.
Linkini. Yol boyunca onu dinleyecekmişiz. Yeah! Yeah, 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 yeah. Animal Crossing.
Ha, bu kişiyle evlenmişti değil mi? Şimdi sanırım bir şeyler yaşanmış. Neyse.
Merhaba, kanalım.
Özel hayatlara. Şimdi özel hayatlara girme diyoruz ama yani yayınlayınca da şimdi insanlar da merak ediyor. <clears throat> Lily köpeği vardı, evet. Aa, bu mu? Eh, hakkımda elli gerçek. Aa.
Sizlerle beraber kendi
<laughs> Kendisine tepki veren de bir yani. <laughs> Ama seneler sonra dönüp bakmak çok güzel oluyor ya. Kısmet bana, ben de böyle video yaptım gerçekten. Love Choice. Aynen bunun sonunda bir ağladık. Evet. Nasıl 45 kilo verdim?
Herkese yepyeni bir
Oo, evet. Oo, bunu biliyorum. Bir ara şey vardı. Aa, onu da dinleyelim mi? Yeme bozukluğu ile ilgili bir şey olduğu için benim hikayem diyor. Aslında bu dönemde anlatmış. Sonra ben aynen bakın yeme bozukluğu, bulimia, binge eating, anoreksiya nevrosa, aşırı yemek, duygusal yemek, kontrol isteği. Dış etkenler. Ortamda yemek bozukluğu olan biri olmak. Sonra babası evet vefat etti aynen. Ay. Geçelim. Hani bunlar da olmuş şeklinde geçmek istiyorum. Hepsine giremem. Challenge'lar.
Ağzım şey gibi kokuyor, bebek kokusu.
Yani bildiğiniz nerd şeyi gibi ya.
Yapacak bir şey yok. Ben
Nerd, baksana şu etrafa. Ben nerd'üm diye bağırıyor. Çok tatlı, evet. Mangal nasıl yakılır? What? <laughs> Günün yarısı.
an itibariyle bitirdiğim bir animeden bahsetmek istiyorum.
Heh.
Daha küçükken böyle daha yeni
Who's the dead one? Another. Bak bu güzel bir şey. Bu bir şey izledim. Onu anlatmak istiyorum. Ay ben bile yaptım. Ay. Gist de. Ay! Fallout. <laughs> Bu ne? Gaming İstanbul. Böyle bir şey mi var ya?
Shingeki no Kyojin yorumu. Evet. Bak bu tip şeyler çok iyi. Tanıtım bir şeyler. Peki. Vloglar daha <clears throat> biraz daha farklıydı ama genellikle bu şekilde yani. Hani anlatabildim herhalde. Farklı bir şey var mı tam göremiyorum. Yani bu tip ne bulduysa bodoslama <laughs> koyan paylaşan biri diyebiliriz kendisi için. Çok şey yapamadım şu an. Aa, canlı yayınları bir ara bırakmıştı diye hatırlıyorum. Yani örgü falan örüyordu. <laughs> Bak önce böyle şey gideceğim. World of Warcraft'la başlamış. Aa, Little Big Planet vardı. Aynen. Az sıkça sorulan sorular. Don't Starve eşliğinde. Okay. Aa, böyle araya araya şeyler var. Çok hoş. Peki yani bu şekil diyebiliriz. Çok da şey yok. Farklı işte bir bayağı bir sonlarda bıraktı bakın hep. Bu dönem daha fazla bir şeyler yapmış. 8 ve 11 yıl önce yani ne oluyor? 2016 falan. 2016'da bırakmış mı? Demek oluyor. Yani buralarda çok şey değil. Bundan sonra etkin değil şu yenilerde hele hiç ama güzel peki. Sürekli de şey olacak halimiz yok. Hali yok. Hani bir bunu özellikle müzikte de görüyoruz zaten. Mesela 90'larda ünlü oluyor. 2000'lerde altın dönemini yaşıyor. 2010'larda unutulmaya falan başlanıyor. 2020'lerde <laughs> biraz erken şey yapmış kendisi, yok olmuş. Çünkü neden? Büyük bir ihtimal çocuktan dolayı. Yani çocuk çok büyük bir engel oluyor. Bunu sürekli söylüyorum. Yani sanatçı hani bu onun şeyinden değil yani onun için değil. Bunu hep söylüyoruz zaten biliyorsunuz. Çocuğu olan sanatçılar erkenden sanatı bırakılır. Biraz yalnızlık ve şey istiyor yani benim gibi hayatsızlık istiyor. Baksana 1000 videosu var. <laughs> Kendime bakıyorum. Benim <laughs> 1100. Ama tabii abone sayım da o kadar yani de. <laughs> Ama ben birden attım hepsini çünkü. Gerçi yeni başladım. Bir seneye 2000 falan olursa şaşırmayın. Ben çok çalışırım çünkü. Ama neden? Çünkü hayatsızlıktan demek istediğim o. Evet biz neyse geçelim. Ha, bu arada Instagram'ını takip etmenizi istiyor. 10.000 olunca ne? Topluluk falan mı kuruyorlarmış ne?
Peki. Kursun bakalım. Artık yeni bir hayat mı var? Önceki resimler nerede? Aa, bir şey buldum. Aa. Personality. INFP. Yani ara bulucu demekmiş. Yüksek hayal gücü olan bu kişiler her dünyada kaybolmayı severler. Her türlü hikaye zihinlerinde konuşmayı tercih ederler. Hassasiyete tanınırlar. Müzik, sanat, doğa etraflarına karşı derin duygusal tepkiler verirler. İdealist empati yetisi güçlüdür. Derin duygusal ilişkiler, arzular, başkalarına yardım etme çağrısı hisseder. Bu kişilik tipi nüfusun çok az bir bölümünü oluşturduğu için bazen yalnız görünmez hissedebilir. Aa, ben. <laughs> Ben şeyim ya. Aa, Björk, Alicia Keys, <laughs> Julia Roberts. <laughs> Bir çağrı arayışındadır. Bir amaçla bağlantı kurana kadar rotası sıkışmış hisseder. Bu amaç genellikle başkalarını geliştirmek, başkalarının acısını kendi acılarıymış gibi hissetme yetenekleriyle ilgilidir. Bu da olabilir gerçekten. Peki neyse. Son kez bir Twitter'ına küçücük bakacağım ve bitireceğim artık. Çünkü çok... Bu <laughs> çok da şey değil yani, hayatına falan girmek istemiyorum biliyorsunuz. Normalde kimse öyle yapmadım. Parfüm <laughs> ben de aldım. Ay, okuyamıyorum ben de de. Neydi ya? Hiç bilmiyorum ama güzeldi. Güzel. Hayatımda koklamadım bilmiyorum. O evdeyse güzeldir. Beril abla gibi kokmak istiyorum. Ne? <laughs> Ya ben o yüzden almadım yani. Denemek için aldım. Yani bunu yayın akışı aynen. Cuma cumartesi artık. Aynen. Yani hoş. Şimdi şöyle bir şey. Yani bunu insanların bence ortak noktası olarak ya da mesela bir şeyden mi hoşlanıyor? Mesela gamer, oyunlardan falan mı hoşlanıyor? Ne olabilir falan diyorsunuz. Biraz direkt söyleyeyim. <laughs> Çünkü bunu yumuşatmanın da bir yolu. Bence yumuşatmaya da gerek yok. Biraz cahilce ama. Yani oyun oynayanların genel olarak önemsiz iş yapıyormuş gibi gözükmesi den dolayı hani bu tip kişilerin işte hayatı olamaz, bundan başka bir hayat olamaz bilgisayar ve herhangi böyle bir şey işte. Hani bunlara takılıp kalıyorlar ya. Böyle bir tanıyınca mesela Beril ablamı <laughs> hiç de böyle olmadığını, normal bir insan olduğunu falan şey yapıyorsunuz. Yani çok aşırı normal, aşırı kafa. Sanki senin benim gibi bildiğin Basit. Çabalamasına gerek yok. Ekstra bir şey yapmasına gerek yok. Anlatabiliyor muyum? Yani sadece onu o yüzden ha çok, nasıl diyeyim, çok özellikle Twitch dolayısıyla direkt şey yapabiliyoruz. Ben mesela hep editliyorum. Editleme içindeyim. YouTube'da olduğum için. Bağ kurmamı engelliyor mesela. Ben öyle düşünüyorum. Size bağ kuramıyorum yani. İzleyenlerle bağ kuramıyorum. Biraz sanırım nasıl bağ kurulur falan açıkçası ben hoşuma gidiyor yani. Bir topluluk oluşturmak, insanları çekmek, onlara şey vermek, söz hakkı vermek, işte arkadaş olmak, arkadaş grubu olmak. Öğrenebileceğimiz şeyler var. Ben ait hissediyorum mesela bu Twitch'te, o chat'te mesela bir sürü sanki benim kafamda insan varmış gibi hissediyorum. Benim gibi insanlar burada toplanabiliyor yani. Yaptığım bazı yıkık şeylerden bahsetmiştim. <laughs> Ne konuşmuş onu okuyacağım tek tek, normalmiş gibi. En azından ne kadar mal hareketi yaptım farkındayım, bu da bir şey. 2113'müş ne? Dert yayını. <laughs> 5. saatinde aynen. Ay ben bu dert yayını dinleyemedim ya. Ne yapmıştım? Derdo gecesi 2 patlatsak. Yayında bahsettiğim video buydu. Herkese söylenemediğin o küçük beyni sokarsan o. Herkes şanslı değil. İyi giyinmek iyi ruh sağlığının işaretidir. Aa, o kadar doğru ki. Aynen bu o gün konuştuklarını şey yapmış. Ay Silent Hill ya. Hakikaten ortak noktamız. Silent Hill 2 yok. Gerçi 2 bence de olmasın çünkü aynı şey. Yani, remake gerek yok yani. Bir üretim değil. Zaten vardı çok. Gerçi farklı bir bakış açısı da. Tabii ki. Yani Atatürk olmazsa olmaz. <laughs> Bak ne diyeceğimi bilmiyorum. Bir devrim tek başına sırtlanmak. Ortaya böyle bir tablo çıkardı herhalde. Gurur duydum ama endişe ettim. Sanki baksana normal bir şey gibi yani. Ah tostçu. <laughs> Bunu ne dün mü oynadık? Cumartesi mi oynadık aynen. Bayağı bir atar giderli. Gerçi ben bayağı bir yoktu bir ara. Herhalde ben o döneme şu an şey yapıyorum. Ay çok teorisi var ya. Silent Hill ya çok teorisi var. Zaten o kadar teori açık bir oyun ki. Neyse gideyim o zaman, bırakayım mı? Aynen böyle bir insan. Silent Hill 2 yeter. <laughs> Böyle.
Yani bayağı gündem oldu bu arada yani Silent Hill 2. Çok sevildi falan filan. Kendinize iyi bakın. Böyle de bir insan varmış. Böyle de bir kanal var. Takip edelim. Community'ye katılalım. <laughs> Instagram'ı takip edelim. Topluluk kuracağız. Yaptığı şey sanat mı diyecek olursam, yani sanat mı yapıyor yoksa öylesine mi şeyler mi yapıyor yani hani. Aa bak burada da var. Yani kaçırdığım bir sürü bir şeyler olabilir bu arada. Çok şey olmuş olabilir. Başka yerlerde de olabilir. Önemli değil. Yaptığı şey sanat mı? Ya da ben burada niye bunu anlatıyorum? Sanırım bir noktada sanat. Çünkü oyunlar, hani niye burada bunu anlattık aslında? Ben sevdiğim bir insan için mi? Hayır. En güzel örnek bir şeydi. Psikologdu. Psikoloğu anlatmıştım. Ama o psikolog Instagram'da bunu sunuma dökmüştü. Yani bu bir sanat değil yaptığı ama bir noktada anlatış şekli, sunuş şekli sanat gibi. Burada da biraz öyle. Yani tepki işte sanatı gibi. Yani nasıl yani? Bir macera gibi düşünüyorum ben oyunları. Sanki onunla beraber o maceraya katılıyoruz. Hissediyoruz yani. Onu sanki oyunu yaşatıyor gibi hissediyorum ben onu şey yaparken, izlerken. Ama ben kendim de oynayabilirdim. Beraber yapmış gibi hissediyorum. O bana öyle bir sunuyor ki sanki bu güzel bir şeymiş gibi sunuyor bana. Yani sanatlaştırıyor. Şurada bile Liar's Bar'da bunu ben mesela oynasam kendi başıma ne anlatabilirim ki? Ne şey yapabilirim ki? Ama sanki böyle hayatın içinden şeylerle güzelleştiriyor sanki onu. Bir güzel sanatsal bir bakış açısı var. Ve ayrıca şey de diyebiliriz yani. Zamanın izi de var diyebiliriz. Yani zamandan bir kesit gibi. Bu insanın gözünden böyle bir dünya varmış gibi bir sanatı var. Tam da sanat diyemeyiz ama diyebiliriz yani. Tamam. O zaman kamera önündeki her şey sanat mıdır? Yani mesela porno sanat mıdır? Hayır aslında. Ama içerik onu nasıl anlattı? Orada ne anlatıyor? Anlatabiliyor muyum? O yüzden ne sanat ne değil bir ayırmak gerekiyor. Öyle bakmak gerekiyor bence. İzlediğiniz için teşekkür ederim.